Annelerin hamilelik döneminde ve daha sonrasında beslenmesinin bebek ağız diş sağlığı üzerine etkisi tabii ki var. Hamilelik sırasında çocuğun gelişen, sürekli büyüme gelişimin devam ettiği, çok hızlı, çok aktif olarak devam ettiği bir dönemde genel olarak vitamin, mineral, protein, karbonhidrat bütün şeyleri annenin aldığı besinlerden sağladığı zaten bilinmekte. Annenin sağlıklı olması, annenin sağlıklı beslenmesi bebeğin gelişimi üzerinde birebir bir ilişki içerisinde. Anne karnında dişlerin oluşumu başlamakta. Dolayısıyla annenin kullandığı ilaçlar, alkol, sigara birebir çocuğun genel sağlığı üzerinde etkisi olduğu gibi evet dişlerin gelişimi üzerinde de etkisi olmakta. Büyüyen, gelişen bir organizmanın bu tür defektlere maruz kalmasının dişlerin olduğu kadar çevre dokularda da anomalilere sebep olması söz konusu olabilmekte. Bunlar dudak damak yarığı, düşük doğum ağırlığına bağlı olarak ya da prematüre doğuma bağlı olarak gelişebilecek enfeksiyonlar, gelişim geriliklerine bağlı olarak diş yapılarının etkilenmesi gibi geniş bir konu. Ama genel olarak annenin hem hamilelikte hem de hamilelik sonrasında emzirme döneminde çok çok iyi bir beslenme düzeninin oturması oldukça önemli.